Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Berk var, CraftRise çekiyoruz. Madem Roblox kapalı, Roblox yoksa CraftRise var arkadaşlar. Zaten CraftRise gördüğünüz gibi gösteriyorum şu anda. Bir sürü oyunlarla dolu, aynı Roblox gibi eğlendirici oyunlar. Bugün yanımda Berk var. Merhaba Berk. Arkadaşlar hemen oyuna geçelim. Ee, Berk hemen girsin oyuna. Berk hemen gir. Takımız zaten. Ya sıkıntı yok ya. Ee, arkadaşlar oyunu kısaca şöyle anlatayım. Minecraft bilenler bilir. Minecraft artık oyna, oynamıyorsa hiç kimse artık ben ne diyeyim ona detaylıca anlatamam. Oyun kısaca şöyle. Ee, şu an bizim oynadığımız oyunda tabi kafesler de alabiliyorsunuz aynen böyle. Bedinizi koruyorsunuz kısaca arkadaşlar. Elmaslara, zümrütlere gidiyorsunuz. Ee, oradan da bu gördüğünüz marketten o eşyaları alabiliyorsunuz. Aynen böyle kısacası oynarsanız daha iyi de öğrenebilirsiniz. Biz hatta Berk'le taktik geliştirdik. Bedi ben yapıyorum yani yatağı. Berk de atağa gidiyor. Kısacası böyle. Arkadaşlar oyun oynarken çok konuşamayabiliriz. Sadece Berk'le aramızda konuşuruz. Ha, haberiniz olsun. Berk de öldü. Bütün takımlar öldü lan. Yeşil, mor. Dediğim gibi arkadaşlar e, oyunda konuşamayabiliriz. Haberiniz olsun. Şimdi ben bedi yapmaya başlıyorum Berk. Arkadaşlar bedi yapmak da öyle kolay iş değil ha. Böyle hafife almayın tek blok koyuyoruz diye. Oğlum şöyle bir altmış dörtlük alsana. Berk lütfen güzel oyna. O kadar video açtık, biraz şov yap. Videoda bari yapma şunu ya. Bir de bunu videoda söylüyorum. Şaka mı ya? Bu şaka mı abi ya? Arkadaşlar yüzümü de, yüzümü de göstermek istemiyorum bu arada. Eskiden gösteriyordum. Ben ne diyorum kanka şu an? Bir videoda göstermiştim değil mi? Neyse sen dinlemiyorum ben herhalde. Normalde gösteriyordum arkadaşlar. Ortam müsait değil. Hepinizde olduğu gibi belki dağınığım arkadaşlar. Dağınık değilim de. Neyse boş verin. Şimdi Berko elmasa gitsen iyi olur. Arkadaşlar bu arada on üç dakikanın altında video çekmeye çalışıyorum. Niyeyse video inmiyor çünkü. Genelde on iki dakikada on, on bir dakikada bitiriyorum.
He öyle oluyor. Büyük YouTuber'larda çekebil çekebiliyor onlar ama. Evet. Biz büyük YouTuber değiliz. Evet arkadaşlar. Biraz şov yapalım lan. Videodayız hem. Ee, şova nazar değdi. Bak ya mavicik. Burada video çekiyoruz. Ha Berk bize şey diyenler vardı, hatırlıyor musun? Videodayız falan diyorlardı. Şimdi o biz olduk işte. Abo maviler de yukarı çıkıyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar Berk. Uy Berk siz G G. İndirdik Berk kuşları. Ee, al. Arkadaşlar oyunda nasıl kasıyor ya? Video açınca benimki kasıyor ama videoda çok kas kastığını göstermiyor. Bende kasıyor şimdi de. Arkadaşlar işte yorum yapmıyorlar. Benim ben anlamıyorum. altmış bununla bile bu. Arkadaşlar bu Allah adamlar gelmiş. Ben geleyim hemen geri. Ben geri vitese taktım. Berk diğeri de yukarıda. Berk diğeri de yukarıda. Arkada arkanda. Ha orada. Arkala onu. Bana bakıyor bu. Ha seni gördü. Görmedi seni. Hayır. Berk niye söylemiyorsun? Ateş top attı bak ya. Oğlum adamlar yeşiller elmas set çekmiş. Ölünce gördüm. Ne yapıyorsun lan? Ne piu piu. Berk al. Yedi. Ay adam öldü. Hayır ya o T N T yapma işte ya. Berk kırmıyor ya. Ben kırmıyor da beni almasaydı malzemem vardı üstümde. Arkadaşlar bu video yarıda kalırsa part ikiyi çekerim büyük ihtimalle. Video da yarıya kalacak ama daha he yirmi dakika rahat sürer. Biz normalde mavi de beni görmüyor. Evet hadi. yedi altın. Heh.
Ya be. Oğlum ben bir şey diyeyim mi? Bir elmasa gidemedik. Biz biraz bu el büyük ihtimalle nane yedik. Bir de videodayız ya. Büyük ihtimalle biz bu el nane yedik yani. Hiç gelişemedik. Abo yeşil de bize geliyor desem ne dersin Berk tutup? Berk yeşil bize geliyor oraya. Ben öldüm ki. Yeşil gelecek tabi abi. Lan. Lan. Orhan. Lan öl lan. Hah. Bak ya. Adamsın. Arkadaşlar böyle fedakarlıklar gerekiyor tabi. Biz de hiç gelişemedik ki. Lan şu mavi var ya bizi nane yedirecek ya. Ben bir T N T alıyorum Berk. Bedi koru kanka. Ben bir tane T N T aldım. Gidiyorum. Oğlum sen bir demir set çekseydin lan. Çekmen de. Berk yardım et. Berk o adamları indirebilir misin? Berk benimle gel, benimle gel. Yukarıdan gidiyorum bak. Benimle gel yukarıdan. O adam yünle kaplıyor. Benim T N T'yi atacağımı anladı. Ama o ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Onu yapmayız. Adam beni gördü ya. Berk ben edeceğim. Hayır. Oğlum T N T'yi attım. Kıramadık gibi sert kill kaldı adamların son katmanı. İki tane T N T alacağım ben ya. Bu böyle olmayacak. Ya neyse al sen de de. Ya neyse bakarız ona. Dur bakayım. Hemen. E, dokuz dakika olmuş daha var da. Oğlum şu adamlar tut, iki tane T N T'm var. İki tane sekiz altın gitmesin ya. Gitti al. Puh. sekiz al. Of of. Şu maviler bizi hiç kastırmadı ya.
Öldüm tamam. Oğlum nasıl vuruyorsun lan? Ciddi misin? Lan? Arkadaşlar full atak oynayayım da bu videoyu bitirelim. Part bir yapalım. Part iki çekeceğiz şimdi arkadaşlar. Efendim. Gerek yok. Dur bir. Arkadaşlar e, eğer ölürsem direkt videoyu bitireceğim, haberiniz olsun. Part iki bir beş dakika on dakika sonra çekeceğiz. Aa, öldüm. Ne kadar şanslıyım. <laughs> Arkadaşlar part iki birazdan geliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.